Merhaba arkadaşlar. Ben Kuzucu Turgay olarak kurbanın kesilme tarifini göstereceğim ama tabi herkes biliyordur. Belki bilmediği birkaç noktaları bulunmaktadır. Onu belirteyim. Hayvanımıza olduğunca iyi davranılması gerekiyor. Yani bunu getirirken yere sürmeden, yatırırken yere çarpmadan, yani çünkü bu kul ve Allah arasında bir ince bir çizgidir. Allah bizim günahlarımızı bağışlasın ve şükür amaçlı kesilen kurbanlarımızdır. Her kesilen hayvan Allahu Teala'ya ne kanı gider ne eti gider. Sadece onun için kestiğimiz ibadetimiz ve niyetimiz gider. Ve bu hayvanı böyle bazı arkadaşlarımız bağlamıyor ama ayaklarını bağlayalım lütfen. Bir ayağı boşta kalsın ki bununla can atarken kanı dışarıya pompalasın diye. Şu bir kulağınla ve iki kulağınla şöyle arkadaşlar gözlerini kapatırsak, kıbleye doğru yatırdığımızda, tekbir getirirken vekalet aldığımız, yani kurban sahibi kişi de kesecek olan arkadaşımızla birlikte <clears throat> tekbir getirmesi daha makbuldür. Ve şurada bulunan gırtlaktaki şu çıkıntı var, boğa ömükteki. Bunu iyice şu şekilde ayağımızı arkaya koyup şöyle gerdirdiğimiz zaman tam buradadır. Zaten bu çıkar. Buradan bıçağı bir defa veya üç defa tekbir getirdikten sonra Bismillah Allahu Ekber diyerek koyduğumuz zaman bıçağı ta buraya gelir. Bu da e, eklem yerindeki kemiğin içindeki ilik kalır bir tek. Kafayı kırarak tak bıçakla hemen onu iliği kestiğimiz zaman hayvanın bir bağı kalmaz artık. Ondan sonra temiz bir yere çekerek kanı dışarıya pompalamasını bekleriz. Allah herkesin kurbanlarını kabul etsin.